Öncelikle hepinize merhaba. Allah izin verirse bugün Sakarya'dayız. Hendek ilçesine geçeceğiz. Bizden bir adet reşme istedi. İhtiyacı olduğunu söyledi. Biz de en güzel reşmelerimizden bir tanesini hazırladık. A'dan Z'ye bütün bakımlarını yaptık. Yağ pompasından tutun lüperlerine kadar ne gerekiyorsa hazırladık. Kendisine videosunu da attık. Videodan da beğendi. Şimdi bir de diktirelim. Motor bilyalarına kadar her şey yağ gibi çalışıyor Allah'ın izniyle. Canavar gibi. Şimdi arabamıza yükleyelim. Allah izin verirse Hendek'e doğru yola çıkıyoruz. Hadi. SAKARYA Hendek'ten Muazzez abla bizden bir tane reşme makinesi istemişti. Biz de şimdi hazırlamıştık. Zaten videonun başında da gördünüz. Getirdik, kendisine teslim ettik, kurduk. İnşallah beğenmiştir. İyi günlerde kullanırsın abla.
Teşekkür ederim. Nefes makineye zahmet verdik.
Evet. Beklediğiniz gibi çıktı değil mi?
Ayaklarınıza sağlık.
Yani üzülmediniz.
Yok, çok güzel.
Alırken de iyi maşallah.
Çok güzel. Hı hı.
Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, nefes makine olarak bugün Taşdelen'deyiz. Ablamıza makinamızı getirdik. Sen abla aç makinanı bir güzel biz de kuralım. Sana teslim edelim. Çek abla, demir vardı orada. Evet, bugün Taşdelen'deyiz dediğimiz gibi Esra ablamın makinesini kurduk. Kendisine teslim ettik. Yağını da koy abla. Hadi bakalım bismillah. Buraları 700D 4 iplik. Tire 4.
Evet, bugün nefes makine olarak Allah izin verirse Zonguldak'tayız. Zonguldak Ereğli'ye geçiyoruz. Zonguldak'tan Emine Hanım bizden 2 adet makine istedi. Bir tam otomatik kafadan motorlu Direct Drive Broderi 280. Bir tane de Typical Overlock kafadan motorlu akıllı o motora çevirdik onu da. Şimdi tabii çıktım mı sadece yola çıktım mı sadece Zonguldak'la kalmayacağız. Tabii sadece Zonguldak'la kalmayacağız. Oradan da Allah izin verirse Afyon'a geçiyoruz. Afyon'dan Hasan Bey bizden havlu dikmek için bir adet makine istedi. Biz de bu makineyi gösterdik kendisine, videosunu attık. Beğendi. Sonra dedi ki gelmişken dedi bir de overlock getir dedi bize. Şimdi overlock'u da hazırladık. Onu da yükleyeceğiz arabaya. Arabaya sığmadığı için bütün mallar overlock tablosunu sökmek zorunda kaldık. Onları da şimdi yükleyeceğiz. Allah izin verirse önce Zonguldak, oradan Afyon, Afyon üzerinde de Kütahya'ya geçiş yapacağız. Orada da ütülerimizi bırakacağız. Hadi bakalım çıkalım yola. Buna geldik. Zonguldak yol ayrımına geldik. Allah izin verirse ortalama tam bir saat sonra Zonguldak Ereğli'deyiz. Emine Hanım'ın mallarını teslim edeceğiz, makinelerini. Şimdi videomuzun başında dediğimiz gibi Emine abla Zonguldak Ereğli'den bizden 2 adet makine istedi. Biz de kendisine getirdik, güzelce kurduk, teslim ettik. İyi günlerde kullanır inşallah.
Valla ben de Sinan Bey'e teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Çünkü bunların kurulumu önemliydi. Onlar geldi, kurdular, teslim ettik. Teslim ettiler, denedik. Hepsinden memnun kaldım. Elinize ayağınıza sağlık. Buralara kadar geldiğiniz için teşekkür ederim.
Size sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Çok da güzel ağırladılar bizi, sağ olsunlar. <laughs> Hadi. Evet, bugün nefes makine olarak Afyon'dayız. Hasan abiye geldik. Hasan abiye hoş bir sohbet ettik. Kendisi bizden bir makine istedi. Onu getirdik. Getirmişken bir de overlock getirdi. Onu da kurduk, kendisine teslim ettik. İyi günlerde kullanır inşallah.
Sinan Bey'e teşekkür ediyoruz. İstediğimiz vakitte getirdiler. Kurdular. Biz de onlara teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Malınızın hayrını görün.
Sağ olun, eyvallah.
Selametle.